Baya bir ineği sağlayır, her sene ineği ot yırmır. Kışa gelende kardeşlerine ulaşır. Kardeş Süleyman Salman Hüseyin ben ot ver. Kardeşler yırın değil bırak. Seneye buna da ot yok dinleyin. Niye? Hadi de her sene bizden beleş alışıyor bu. Seneye gelende buna ot verme, kışa gelene bunun bir ineği var. İneğe. ineği girip ha ineğin dizi kırıp değil. Hemen Gayak değil mi? Gayak gün. Gayak Akgün. Değil kardeş. Bir ineğin var suya gidemez. Dizlerini kırıp kardeş muslukta su çemez. Öldüm kıldım kardeş, öldüm kıldım. Aya bak, yıldıza bak. Suya giden kıza bak, Gıza Allah'ın seversen yüzünü döndür bir de bize bak. Güzel. Yani kayağın orada o sitemle özüne bir oyun çıkartmış. Evet. Ayaklarına çiğnir böyle de hemen. Aya bak yıldıza bak, suya giden kıza bak. Kızı Allah'ın seversen yüzünü de döndür bize bak. Aya bak yıldıza bak, suya giden kıza bak. Gıza Allah'ın seversen yüzünü de döndür bize bak. Ayağı, Ayağım, ben, ayağımı o yüzden mi çirmeyeceğim? O yüzden ben hiç tanım kardeşlerine. Sonra kardeşlerine der ki ulan ben bu inek ne vardı inek ne zaman öpüştü da inek ta peşinden. Ayağımı o yüzden mi çirmeyeceğim? O yüzden şey inek